Herkese merhabalar. Nisan ayında boğa burçlarını neler bekliyor onlardan bahsedeceğim arkadaşlar şimdi size. Yine gün gün bahsedeceğim. bir Nisan'dan başlamak istiyorum. bir Nisan'da Güneş, Şiron, Jüpiter ve Ven-, e, Merkür sizin on ikinci evinizde arkadaşlar ve Ay'la olumlu açıda. Ay'la olumlu açıda olmuş, olmuş olması sizin, e, on ikinci evinizde olduğundan dolayı evinizde ruhsal işlerle ilgili, kişisel gelişimle ilgili, spiritüel işlerle ilgili başlatmak istediğiniz enerjileriniz varsa, evden çalışmak istiyorsanız bugün oldukça güzel bir gün diyebiliriz. Burada güzel enerjiler var, e, denilebilir. Yine birinci evinizde Kuzey Ay düğümü, Uranüs ve Venüs var. Ayla biraz zorlu açıda. Bu konuda ruhsal kişisel gelişim işleriyle ilgili diyelim genel anlamda. Ee, burada başlatmak istediğiniz enerjiler hakkında biraz zorluk yaşıyorsunuz, düşünüyorsunuz. Hani gergin, duygusal anlamda belki de bu, e, netleşemiyorsunuz. Belki ücreti konusunda netleşemiyor olabilirsiniz. Veya siz almak istiyorsunuzdur. Hani alayım mı almayayım mı konusunda netleşemiyor olabilirsiniz. Ee, bu duygu karmaşası yaşıyor olabilirsiniz ama ben, e, almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü o gün, e, Uranüs'ün, Venüs'ün, e, Kuzey Ay düğümünün şans noktasıyla olumlu bir açısı var gün içinde. E, bu enerjiyi kullanıp, e, bu almak istediğiniz eğitimi alabilirsiniz veya vermek istediğiniz eğitimi verebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü evinizde sizin Mars var. Mars'ın o gün, e, Satürn'den ve Ay düğümlerinden olumlu açıda ve, e, yakın çevrenizle belki sosyal işlerle ilgili, sosyal çevreyle ilgili başlatmak istediğiniz bazı durumlar varsa, sosyal medya ile ilgili bazı durumlarınız varsa bunları başlatabileceğiniz olumlu fırsatlarınız var. Çünkü gökyüzünde güzel büyük bir üçgen açı var ve burada başlatmak istediğiniz enerjiler kolaylıkla başlatabilirsiniz ve ge-, sonuca ulaşabilirsiniz. Ee, belki de <clears throat> bu konuda otorite olabilecek kadar güçlü bir konum var aslında gökyüzünde. Bu konumu değerlendirirseniz sizin için faydalı olacaktır diyebiliriz. Ee, diğer yandan Plüto sizin en tepe noktanıza geçti ve kariyer hayatınızı değiştirmek için, e, orada seyredecek. E, siz, e, kariyer anlamında dönüşümsel durumlarla ilgili zorluklar yaşıyorsunuz. Bu da sizi biraz sıkıyor olabilir. Bu konuya dikkat ederseniz sizin faydanıza olacaktır. Yine on birinci evinizden, e, kariyer noktanıza, hedefler noktasına Neptün olumlu bir açı yapıyor. Hayallerinizi gerçekleştirmek için uğraştığınız bir, e, günde diyebiliriz. E, bunun için uğraşıyorsunuz. Bunun için, e, belki de hedefler belirliyorsunuz ve gerçekleştirmek için de elinizden geleni yapıyorsunuz diyebiliriz. iki Nisan'a geçtik, e, arkadaşlar. iki Nisan'da ay hala Aslan Burcu'nda, e, Kuzey Ay düğümüyle çok güzel bir açısı var. Ee, burada Kuzey Ay düğümüyle olan olumlu açısı da siz kendinizle ilgili gerçekleştirmek istediğiniz hedeflerinizi çok rahat gerçekleştirebileceğiniz bir gün enerjisi var. Ee, bu konuyu değerlendirirseniz sizin fırsatınız olacaktır. üç Nisan'a geçtiğimizde Ay Başak'a geçiyor. Sizin kendi evin, birinci evinizden, e, çocuklar evi ve aşk evinden çok olumlu açısı var. Belki hayatınızda bir aşk yok, belki bir aşka başlamak, belki e, Çocuklarınızla ilgili bir eğitime başlamakla ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Uzun zamandır aklınızdan geçen. Eğer hiçbiri diyorsanız, e, borsa ile ilgileniyorsanız, e, şans oyunları ile ilgileniyorsanız bugün güzel bir gün. Hani bu eğer bunlarla ilgili oyunlar oynuyorsanız burada size güzel fırsatlar çıkacaktır. E, ya da yaratıcılıkla ilgili, çizim yapmakla ilgili belki gündemleriniz var. Bunlarla ilgili de çok güzel fırsatlar ortaya çıkacaktır. Sadece burada Satürn'le karşıt açı yaptığı için netleşme konusunda belki zorluk yaşıyor olabilirsiniz. Burada e, netleştiğiniz anda belki de bir farkındalıkla birlikte ortaya güzel duygu durumları çıkacaktır diyebiliriz. dört Nisan'a geçtiğimizde Ay Başak'ta seyrine devam ediyor. Uranüs ve Venüs'le olumlu açıda kazançlarla ilgili, belki de kendinizi geliştirmekle ilgili yine çizim işleri olabilir, analiz etmekle ilgili, belki astrolojiyle ilgili güzel başlangıçlar, hızlı başlangıçlar yapabileceğiniz, belki de kazançlar elde edebileceğiniz güzel bir gün diyebiliriz. Ee, ayın burada Neptün'le olan bir karşıt açısı var. Belki de burada bir, evet, karşıt açılar biraz gergin açılardır ama aynı zamanda farkındalık açılarıdır da. Belki e, gerginliğin arkasından gelecek e, hayallerinizle ilgili bir farkındalığa erişebilirsiniz ve burada e, bunu fırsata çevirip kendinize yatırım yapabileceğiniz belki gündemler olacaktır diyebiliriz. beş Nisan'da ise Ay teraziye geçiyor. Sizin altıncı evinizde. Plüto'ya ve hedefler noktasına çok olumlu bir açı yapıyor. Bugün belki de çalışma hayatınızda, günlük hayatınızda dengeyi bulabileceğiniz, dengede olabileceğiniz önemli fırsatlar yakalayacaksınız. Bu da sizin için elverişli bir gün diyebiliriz. altı Nisan'a geçtiğimizde ise Ay teraziye geçiyor. Tabii bugün bir dolunay var arkadaşlar. Burada sizin dolunay altı on iki aksında gerçekleşiyor. Eğer hastalıklarınız varsa, böbrek ağrılarınız varsa, kafa, baş ağrılarınız varsa bunlarla ilgili doktora gideceğiniz olan olumlu bir gün diyebiliriz. Burada çünkü bir enerji açığa çıkacaktır ve burada şifalanma, güneşte e, Şiron'la birlikte olduğu için şifalanma enerjisi de var. Evet, belki çok şiddetli bir baş ağrısı, belki çok şiddetli bir böbrek ağrısı olabilir. Neden hep hastalıktan bahsettim? altı on iki aksı çünkü hastalıklarla ilgili bir akstır arkadaşlar. Ama aynı zamanda tabii ki spiritüel konularla ilgili ve günlük iş hayatınızla ilgilidir de. Burada ani ortaya çıkacak belki farkındalıklarınız sizi <clears throat> hedeflerinize götürecek olumlu fırsatlar yakalamanıza sebep olacaktır diyebiliriz. yedi Nisan'a geçtiğimizde ise Ay teraziden e, akrebe geçmek üzere sizin bir yedi aksınızda gerçekleşiyor. Siz ilişkilerle ilgili bugün e, gerilimler yaşayabilirsiniz. Bugün gün çok da tatlı bir gün değil, gergin. Yani içinde tabii Ayın Satürn'le olan olumlu açısı var, Mars'la olumlu açısı var ama diğer yandan da bir plütonik bir gerginlik de var ortada. Yani dönüşüm enerjisinin ağır olduğu ama burada ağır enerjinin üstesinden gelecek de Bir Satürn, Mars ve Ay düğümleri trine olumlu açısı olduğu için siz burada bu enerjiyi dönüştürebilecek fırsatlar, yani gerginliğin içinden bir olumlu enerji çıkarıp burayı dönüştürebileceğiniz fırsatlar yakalayacaksınız diyebiliriz. sekiz Nisan'a geçtiğimizde ise Ay Akrep Burcu'nda sizin Uranüs'e karşıdan bakıyor ve burada Uranüs'e karşıdan bakmış olması şok olacağınız, kendinizle ilgili belki bir farkındalıkla ilgili ya da yakın çevrenizden duyacağınız bir haberle birlikte şok olacağınız bazı durumlar, belki şimdiye kadar sizden saklanmış bir durumla ilgili bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Tabi burada Merkür de Boğa burcuna geçtiği için sizin birinci evinize girdi ve burada sizin anlaşmalar yapacağınız, belki burada bir farkındalıkla birlikte belki de bir anlaşmayı feshedeceğiniz bir durum söz konusu olabilir. Bu genelde sizin ilişkilerle ilgili bir fes olabilir. Belki eşinizle mutlu değilsiniz. Burada bir boşanma söz konusunun farkındalığı olabilir. Ya da ortaklığınız var. Bu konuyla ilgili de bir farkındalık yaşayıp belki de bir şeyi bitirmek isteyebilirsiniz e, diyebiliriz. Tabii ki illaki bitmek zorunda değil. Burada farkındalık da açığa çıkabilir ve buradaki farkındalığı bir dönüşümsel enerjiye doğru kanalize de edebilirsiniz. Her şey bitmek zorunda değil her zaman. dokuz Nisan'a geldiğimizde ise Ay Akrep Burcu'nda Neptün'le olumlu açıda arkadaşlar. Bugün ilahi bir gün. Dileklerinizi, dualarınızı gerçekleştirebileceğiniz, hayallerinizi kurabileceğiniz e, güzel bir gün. O yüzden burayı güzel kullanabileceğiniz fırsatlar yakalayacaksınız. Ben bugünlerde genelde e, spiritüel çalışmalar yapıyorum, meditasyonlar yapıyorum. E, o ay ne geçiyorsa içimden dua ediyorum e, gibi şeyler yapıyorum. E, ilahi bir aydayız da Müslümanlar için. Yani burada bu enerjiyi de bu nasıl kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ama sonuçta ilahi bir gün diyebiliriz. Hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir fırsat. on Nisan'a geçecek olursak Ay Yay burcunda sizin sekizinci evinize giriyor. Borçlanmakla ilgili, borçlarla ilgili, kredi çekmekle ilgili, bankalarla ilgili belki bazı fırsatlar karşınıza çıkabilir arkadaşlar ve bunu değerlendirmek isteyeceksiniz muhtemelen. Ama dikkat edin, boyunuzu aşacak krediler çekmekten sakının. Boyunuzu aşı, aşı, aşacak borçlanmalardan sakının arkadaşlar. Bugün bu, bu enerjiye dikkat ederseniz sizin faydanıza olacaktır. Çünkü gergin bir enerji. Diğer yandan on bir Nisan'a geçtiğimizde ise on bir Nisan'da Ay hala Yay burcunda. Bugün Güneş'le olumlu bir açıda arkadaşlar. Güneş ve Şiron'la, hatta Güneş'le ve Şiron'la olumlu açıda olduğu için yine burada aslında sizin ruhsal konularla ilgili bir şifalanma enerjisi de mevcut diyebiliriz. Burada şifanın yüksek olduğu bir enerjiden bahsediyoruz. Tabi burada Venüs de İkizler Burcu'na geçiyor on bir Nisan'da. Sizin para evinize geçiyor. Para kazançlarınızın arttığı belki bir gün.
e, diyebiliriz. O yüzden bu enerjiyi güzel kullanırsanız sizin çok güzel fırsatlarınız olacaktır bugün denilebilir buraya. on iki Nisan'a geçtik arkadaşlar. Ay Oğlak Burcu'nda ve birinci evinize çok güzel açılar yapıyor. Sizin birinci eviniz bu dönemde dolu olduğu için ayın e, Oğlak geçişi, bu iki buçuk günlük geçiş sizin çok faydanıza olacaktır. Belki parasal anlaşmalar yapacaksınız. Belki yurt dışı bağlantılı, belki işlerde anlaşmalar yapacaksınız. Şimdiye kadar belki aksiyon aldığınız konularla ilgili bazı netleşmeler olacaktır. Duygus, duygularınıza, burada kariyer noktası ile ilgili duygularınıza çok dikkat edin. Çünkü burada gerçekten güzel bir enerji var ve fırsatlı bir enerji var. Tabii bu on iki Nisan'dan itibaren, on bir on iki Nisan'dan itibaren Venüs'ün sizin ikinci evinizde olmuş olması da parasal gündemlerle ilgili oldukça güzel fırsatlar verecek size. İlk girişinde Venüs'ün biraz Satürn'e tabii kare açıda olacak, biraz sıkışık hissettirebilir size ama hedeflerinizden siz burada e, haritaya baktığımda vazgeçmiyorsunuz gibi duruyor. on üç Nisan'a geldiğimizde Ay hala Oğlak Burcu'nda ve Venüs'te çok güzel bir açısı var. Burada gerçekten parasal fırsatlar yakalayabileceğiniz olumlu bir gün denilebilir buraya da. Ee, yine on dört Nisan'a geldiğimizde ise on dört Nisan'da Ay e, Plüto ile kavuşuyor. Ee, ve Plüto ile kavuşmasından dolayı da sizin kariyer anlamında dönüşeceğiniz e, fırsatlarınız olacaktır. Çünkü burada e, Venüs'le de olumlu açısı olduğu için paraya, parayla ilgili kariyer hayatınızda olumlu fırsatlar yakalayıp buraları dönüştürebileceğiniz durumlar olacaktır denilebilir. Ee, yine on beş Nisan'a geldiğimizde Ay Kova seyrine devam ediyor. Ee, sizin e, birinci evinize kare açı yapıyor arkadaşlar. Burada Uranüs ve Merkür ve Kuzey Ay düğümü olduğu için biraz burada hedef sapması olabilir. Hedeflerinizi tam net göremiyor olabilirsiniz ya da e, hedefleriniz konusunda fazla aceleci davranıyor ve hızlı anlaşmalar yapmak istiyor olabilirsiniz. Bu da sizin hata yapmanıza sebep olabilir. Burada kare açı olduğu için sizi zorlayacaktır. Bugünü belki de e, daha relax e, geçirebileceğiniz bir gün olabilir denilebilir buraya. on altı Nisan'a geldiğimizde ise on altı Nisan'da Ay Satürn'e kavuşuyor bu sefer. on birinci evinizde sosyal çevrenizde otoritenizi ortaya koyabileceğiniz e, bazı fırsatlarınız olacaktır. Ay düğümlerinden de olumlu açıda olduğu için gücünüzün arttığı, sosyal çevrenizde gücünüzün de arttığı e, bir gün geçirebilirsiniz. Pazara da geliyormuş. O yüzden bugün gerçekten e, sizin için oldukça verimli bir gün denilebilir buraya. E, on yedi Nisan'a geldiğimizde ise Ay Balık burcunda ve e, Neptün'e gidiyor arkadaşlar. Neptün'e gidiyor olması bir de Uranüs'te olumlu açıda, yani hızlı kararlar vereceksiniz. Kendinizle ilgili on yedi Nisan'da çok hızlı olmak isteyeceğiniz, fevri davranabileceğiniz ama sosyal çevreyle ilgili fırsatları da olumluya çevirebileceğiniz gündemleriniz olacaktır. Bu konularda sizin fırsatınız olacaktır denilebilir arkadaşlar. Yine on sekiz Nisan'a geldiğimizde Ay Koç burcunda Şiron'la kavuşuyor.
doğru gidiyor ve Şiron'la kavuşuma doğru gitmesi de bugün ruhsal anlamda yaraların şifalandığı bir gün denilebilir arkadaşlar. on dokuz Nisan'a geldiğimizde ise Ay hala Şiron kavuşumuna devam ediyor ve Mars'la kare açıda. Ruhsal anlamda şifalanmak istiyorsunuz ama belki de yakın çevrenizden bazı yaralar aldınız, sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bu konularla ilgili şifalanmak isteyeceksiniz ama bugün sizin yorucu bir gününüz olabilir. Biraz gergin hissedebilirsiniz. Bu konulara dikkat ederseniz sizin için faydalı olur. yirmi Nisan'a geldiğimizde ise arkadaşlar bir tutulma mevcut. Sizin on ikinci evinizde gerçekleşiyor. Sizin ruhsal anlamda ruhsal konularla ilgili belki de şimdiye kadar sıkıştığınız, belki de bitiri, bitirmek isteyip bitiremediğiniz konularla ilgili bir sonlanma mevcut. Çünkü yirmi dokuz derecede bir tutulma olduğu için bir sonlanmadan bahsediyor. Artık sizin hayatınızda belki ruhsal konularla ilgili, belki uzun zamandır bir depresyon yaşıyordunuz veya bir hastalıkla uğraşıyordunuz, depresif bir hastalıkla uğraşıyordunuz. Belki de bunun sonlanması ile ilgili bir durum söz konusu olabilir. Tabii bunun teyidi için sizin kendi natal haritanıza baktırmak gerekir. Orada bir netleşme söz konusu ol ancak doğruyu söylenilebilir ama gökyüzünün enerjisine baktığımızda sizin on ikinci evinize denk geldiği için ruhsal konularla ilgili bir bitiş söz konusu denilebilir. yirmi bir Nisan'a geldiğimizde ise Ay sizin birinci evinizde ve e, kendinizi gerçekleştirmek için bir başlangıç seviyesinde denilebilir. Çünkü Ay Merkür'e gidiyor, Uranüs'e gidiyor ve burada hızlı bir anlaşmadan bahsediyor. Duygularınızla ilgili Mars da burada olumlu açıda olduğu için hızlı bir gündem. yirmi bir Nisan sizin için oldukça hızlı bir gündem diyebiliriz. Tabi bu dönemde e, Güneş de burç değiştirdiği için, Boğa burcuna geçtiği için e, siz daha çok parasal konularla ilgili kendinizi ön plana koyduğunuz bazı başlangıçlar yapmak isteyebilirsiniz. Bu konularla ilgili önemli fırsatlar var diyebiliriz. yirmi iki Nisan'a geldiğimizde ise Ay Boğa burcunun son demlerinde Ee, ve Neptün'le olumlu açıda arkadaşlar. Sosyal çevrenizde hayallerinizi gerçekleştirmek için uğraşıyorsunuz. Ee, bunun için de böyle bir gün denilebilir. Yine yirmi üç Nisan'a geldiğimizde ise sizin parasal konularla ilgili güzel fırsatlarınız var. Ay e, Venüs'le kavuşuyor arkadaşlar. Ayın Venüs'le kavuşmuş olması da parasal gündemlerle ilgili e, sizin Neptün'den biraz hayal kırıklığı var. Yok değil yani, biraz hayal kırıklıklarınız var burada duygusal anlamda ama e, bunları da çözebileceğiniz fırsatlar e, yine Şiron'dan ve Jüpiter'den geliyor. Jüpiter'le Ay'ın olumlu açıda olmuş olması sizin bu fırsatları doğru değerlendirebileceğiniz anlamına geliyor. yirmi dört Nisan'a geldiğimizde ise Ee, Ay hala e, İkizler Burcu'nda ve siz hala kendinizle ilgili bazı anlaşmalar yapmak için fırsatlar kolluyor olabilirsiniz. yirmi beş Nisan'a geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'nda ve Neptün'le olumlu açıda arkadaşlar ve ayrıca e, Satürn'le de olumlu açıda. E, siz sosyal çevrede kurallarınızı koyabileceğiniz, kanunlaştırabileceğiniz, netleşebileceğiniz bazı olumlu gündemleriniz var diyebiliriz. yirmi altı Nisan'a geldiğimizde ise Ay Mars'a kavuşuyor sizin içi, üçüncü evinizde arkadaşlar. Siz burada yakın çevrenizde bazı gerginlikler yaşayabilirsiniz ama daha sonradan anlaşmaya varacağınız fırsatlarınız da olacak. Yani durumu düzeltmek için güzel fırsatlarınız da var denilebilir yirmi altı Nisan'da. yirmi yedi Nisan'a geldiğimizde ise Ay Neptün'le olumlu açıda. Yine spiritüel bir gün, yine ruhsal anlamda güzel bir gün, dualar yapıp dileklerde bulunacağınız, hayaller kuracağınız, bunları gerçekleştirmek için belki de meditasyonlar yapacağınız güzel bir gün var diyebiliriz o gün. yirmi sekiz Nisan'a geldiğimizde ise Ay Aslan Burcu'nda Şiron'la çok güzel açıda arkadaşlar. Yine aslında burada evinizde şifalanmakla ilgili, ruhsal anlamda şifalanmakla ilgili de güzel fırsatlarınız olacaktır denilebilir. yirmi dokuz Nisan'a geldiğimizde ise yirmi dokuz Nisan'da Ay hala Aslan Burcu'nda ve Aslan Burcu'ndaki seyrine e, devam ediyor. Burada e, yine Şiron'la bir olumlu açısı var. Bu açı devam ediyor ve ayrıca e, Jüpiter'le de olumlu açısı var. O yüzden e, ruhsal anlamdaki konularla ilgili sizin oldukça şifalanacağınız bir gün enerjisi denilebilir e, bugüne. otuz Nisan'a geldiğimizde ise Ay Başak Burcu'na geçiyor ve Güneş de çok güzel bir açısı var. Çocuklarla ilgili, e, aşk hayatınızla ilgili, belki borsalarla ilgili başlatmak istediğiniz enerjileriniz varsa, belki çocuğunuzu bir eğitime vermek istiyorsunuz. Bugünler çok güzel bir gün diyebiliriz sizin için. Çünkü ay büyüyen fazla olduğu için hayallerimizi gerçekleştirmek için güzel fırsatlar da verecektir bize. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beni dostlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Bana ulaşmak istiyorsanız da açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Burada hem Telegram hem Instagram linklerim var. Buradan bana kolaylıkla ulaşabileceğiniz yerlerimiz var. O yüzden buradan bana kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şimdiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.